I'm Tell me when. Okay. Mr. President, it's good to see you again, and thank you for. Are we ready? Yes, sir. Thank you for making the effort to come over. I want to particularly thank you for uh, what you did putting together the situation with regard to Finland and Sweden, and all the incredible work you're doing try to get the brain out of uh, out of Ukraine and, and Russia I mean you're doing a great job I just want to thank you and I like to talk to you about those things we have a chance so the floor is yours uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle bir araya Özellikle de tabii bu NATO zirvesi gerçekten gündemi itibariyle çok yüklü bir zirve oldu. Ve bu zirvede yarın da devam edecek çalışmalarımızla inanıyorum ki ülkelerimize dolu dolu dönme fırsatını bulacağız. Bundan dolayı tabi sizlerin özellikle Amerika olarak bu işteki ben alışımız da tabii NATO'nun güçlenmesine yönelik atılacak adımlarda özellikle Rusya, Ukrayna sürecine de ayrıca bir katkı verecektir. Temennimiz o ki Rusya, Ukrayna olayını hele hele son dönemlerde hububat konusunda meydana gelen olumsuz gelişmeler ve bunun yanında akaryakıtla ilgili gelişmeler ile süreci çözmenin gayreti içerisindeyiz. Temennimiz odur ki bu denge politikalarıyla netice alalım ve bir an önce de hububat konusunda şu anda bunun yokluğunu çeken ülkelere açılan koridor üzerinden